Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle sabahın ilk saatleri. Boyka yine yoldan ilerliyor. Boyka'nın durumu hiç iyi değildi arkadaşlar. O bel kemerini mecburen sökmek zorunda kaldım. Dün tabi Boyka daha yeni olduğu için gece enerjisi ne atması için bayağı bir dolandığı için de altı falan hep böyle soyulmuş ya. Vallahi nasıl acıdım sabah gördüm, yemin ederim ya. Duman da öyle ağırlaşmış ki şuna bakın. Dün öğlene doğru duman bizi bırakıp döndü, dedim kesin doğum yapacak da. Şimdilik öyle bir şey görünmüyor. Tabii dün biraz öğlene kadar evlere yakındım. Ondan sonra şu dağın arkasına doğru gittim arkadaşlar. Tabii Boyka'da orman olduğu için e, tabii koku da var. Sağa sola bayağı giriyor çıkıyor. Hiç fark etmedim. Sabah bir fark ettim ki köpeğin alt tarafı böyle kemerin oturabildiği yerler aslında o kadar da e, sıkı değildi yani, dedim böyle gevşek üzerinde kalsın. Akşamları ben Boyka'yı bağladığım için de işte de sıyırmasın. Hem o boynundaki zinciri atıyorum. Galiba o da yeterlidir ama. Ya ya ya. Arıcının galiba köpeği var. İnşallah bir sorun olmaz.
Vallahi onu söktüm arkadaşlar. Boyka aslında normalde akşamları köpek görse bilene havlamaz. Köpek illaki böyle köpeğe, köpeğe havlar ama böyle uzakta gördüğü zaman bağlı olduğunu bildiği için havlamaz ama böyle yanından geçtiği zaman havlar. Boyka dün bayağı bir e, havladı arkadaşlar yani. Arada sırada böyle gece birden sonra başladı demek ki ayı e, dereden gelip geçiyor. Ben de zaten dereye yakın bir yerde kalıyorum. Boyka'yı da oraya almışız. Demek ki bu üstten şu şekilde arılara doğru geldiği zaman Boyka ayıya bayağı bir tepki gösteriyor. Oho! Bugün rotamızı değiştirdik. Her gün yeni yerler öğrenmeye çalışıyorum. İneklerin büyük sıkıntısı işte susuz kalmayacak arkadaşlar yani. Ortalık otlak on numara. Suya yakın kurumlar varmış o ileride. Oraya doğru götüreceğiz. Buralarda otlasın, orada suyun içsin, olmadı aşağı nehire doğru ineriz. Ha, buralarda bu şekilde akşam edeceğiz bu indi. Dumanın kuyruk sarımına bakın ya. <laughs> Boyka'ya tepki gösteriyor. Boyka da çılgın. Zannediyor kızan da. Her yerde şansını arıyor da. Gel oğlum gel. Arkadaşlar artık böyle fazla bir sorunumuz olacağını zannetmiyorum. Çünkü dünün düşünün ki akşam döndüğüm zaman şu, şu dağın arka tarafındaydım. Boyka'yı yakaladım, oradan buraya kadar elimle getirdim. Sırf köydeki köpeklerle bir sorun yaşamasınlar diye. Sabah da aynı şekilde zaten çıkardım. Şu ileride bıraktım. Yani ona göre de yarın zaten şey yapabilirim. Akşam olmadı torkunu takarım bunun. Çünkü çok geziyor, dolanıyor dağda, diğer köpek sürülerinin yanına denk gelirse çift olurlar. Köpeğe saldırabilirler yani. Ne kadar şey olursa olsun çift köpek her zaman avantajlıdır. Ne güzel taşmış böyle ya. Duman. Aferin kızıma. Çok güzel bir dişi, çok güzel. Maşallah.
İşaretli oğlum her yeri, tamam mı? <laughs> Kemerlerini çıkardım da. Tek sorunumuz işte sıyırmasa kemer falan takmayacağım. Bel kemeri falan. Koltuk altı falan hep böyle kızarmış arkadaşlar. Gel buraya, hayır gel. Orada bir tane böyle süs köpeği diyebileceğimiz köpeklerden var. Aracının baktığı. İnşallah sorun olmaz. Gel buraya gel. <clears throat> Şu ineklerin boynundaki çanlardan aslında ben nefret ediyorum arkadaşlar, bu sesten. Ama ne işe yaradığını dünen daha iyi anlamış oldum. Tabi böyle yerlerde fazla pek şey olmaz ama avantajı yok da ormanlık sık alanlarda sese doğru arkada kalan inekler işte o sese doğru çekilip geliyorlar. Öyle bir avantajı var. Böyle sularını içsinler. Karşıya gelsinler. Bakın arkadaşlar, duman gerçekten yani bu işin şeyi yani çok iyi biliyor bakın. Eskiden de derlerdi köpek her zaman sürünün sabah önünde gidecek, akşam arkasında gelecek diye. Duman bugün yarın tabii ki de doğuracak, ondan dolayı Boyka dağlarda tek kalacak. Yani fazla kırk beş gün falan yavrularını emzirdikten sonra o da bize eşlik edecek. Ya Boyka nereye gidiyorsun lan orada? <laughs> Git bakalım Erzincan'a git. Oho! Gel gel geldim ha. Arkadaşlar Duman'ın e, kızanın olduğu zaman işte hangi köpeklerle eşleşmiş diye yazanlar oldu Instagram'dan. Sahibine sordum arkadaşlar. beş tane köpeğin arasından e, yani savaşarak dişi hak eden bir köpekle eşleşmiş. Duman çok iyi yavru veriyormuş arkadaşlar. dört yaşında böyle elli ayaklı güzel bir yavru köpeğini burada birileri sormuş. Komşu köylülerinden birisi. E bunlar da tabii ki kendinde bıraktıkları için vermemişler. Bir hafta sonra köpek kaybolmuş ortadan yani. Damız yönünden de çok iyi. Şimdi hayvanın bakımına bakıyorum. Gerçekten iyi bakıyorlar ve hatta yemiyor. Demek ki çok yüklü olduğu için yavruların gelişimine vermiş. Kendisi de bayağı zayıf yani gördüğünüz gibi.
Ya vallahi benim eski videolarıma bakın, aynı çöpte bir tane köpek bulmuştum arkadaşlar. Nazlı adında dişi bir köpek. Hani getirip bırakmışlardı. O da gebeydir. Ne kadar ona benziyor ya. Ama tabii ki de bu ondan bir tık daha böyle hem uzun salla hem de biraz daha yüksek. Ama kulak kesimine, rengine, kuyruk sarımına kadar hepsi uyuyor yani. Duman. Benim kızım bu. Gel bir dişlerine bak gel. Gel gel gel. Bu ne la? Bu ne kızım la? Vay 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 vay. Hançer gibiler. Ne oldu la Boyka? Boyka ne kertenkele bırakıyor, ne kurbağa bırakıyor. <laughs> Arkadaşlar yani bir de bir sorunumuz daha var. Boyka'yı ilk getirdiğim gün fazla e, vermedim. Yani doyurmadım tam anlamıyla. Dün mesela çok verdim. Yarısını bile yiyememiş. Acaba çok gezdi diye hamladı mı ne oldu bilmiyorum ama şimdi yani ruhsal yapısına baktığımız zaman da hiçbir sorunu yok. Böyle hastaymış gibi de şey yok. Ama nedense yemedi arkadaşlar dün. Duman! Duman! Bugün evlerden biraz uzaklaştık. Belki de dönüp gitmez. Ama gitmesini de istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ağır ya. Yazık ya. Bazen sancılanıyor. Bu da bir şey. Ondan sonra basıp gidiyor. Acayip bir dişi var ama. Ağız yapısı falan da çok kalın. Yani bu hayvan zayıf olduğu için bu şekilde gösteriyor. Çok güzel bir dişi. Sırtlan gibi ya.
Hala şunun keyfine bak ya. Daha gider. Tavşan da arkadaşlar bilerek peşine verdirdim ki koşsun, nefes açsın. Oo! Boyka gitti gitmesine de bir sürü de bu diğer taraftan gitti, yanında bir tane köpek görünüyor. İnşallah bir sorun olmaz. Oo, duman da kalkmış bu haliyle. Bize bak kokusunu mu aldı ne etti bakın. Tecrübeli hayvanlar arkadaşlar onlar bak. Tavşanın kokusunu aldı ya. Bir sağa sola bakıyor. Duman! Duman yukarı gitti yukarı. <laughs> Dumanın yürümeye hali yok. Tavşanın kokusunu peşine gelmiş. Boyka! Şu ileride gölet vardı orada. Hayvanlar suyunu aldılar. Burası da güzel böyle otlasın da birazdan yatarız zaten.
Oho. Bizim kerata gitti. Bir de bakarsın ağzında tavşanlar gelir ama zannetmiyorum, yukarıya doğru tavşanlar daha avantajlı arkadaşlar. Arka bacaklar uzun olduğu için yukarıya daha hızlı şekilde çıkabiliyorlar. Ama aşağı doğru da takılıyorlar. Aha geziyor hala bak. Kurdeşen olmuş bildiğin. İzini kaybetmiş ya. Daha iyice kendini yorana kadar dolanır durur öyle. Belki de Boyka hamladı arkadaşlar, ondan bir şey yemiyordur. Duman! Demek ki tavşanın kokusu oralarda vardı. Oradan yukarı çıktığı için Duman da bir şeyler yapmaya çalışıyor da. Arkadaşlar Boyka beş dakika yerinde durmuyor. Tavşanın kokusunu aldı ya. Tamam, o da kendini mahveder bakın. Neredesin lan? Aha. Nasıl yormuş ya kerata. Maşallah oğlum. Bak. Boyka. Bak hele bak.